Hanımlar beyler, hepinize selamlar. Bu videoda Baseus'un Whirlwind modeli kablosuz şarj ünitesini inceleyeceğiz. Bu ürünü Amazon'dan Prime indirimi üzerinden aldım arkadaşlar ve yarı fiyatına inmiş durumda şu anda orada. yüz yirmi liralık bir piyasa fiyatı var normal şartlarda ama ben altmış beş liraya aldım. Dediğim gibi eğer Prime üyesiyseniz bu indirimden faydalanabiliyorsunuz. Ancak Prime üyeliği de oldukça uygun olduğu için her halükarda son derece uygun fiyatlı bir kablosuz şarj ünitesi diyebiliriz. on watt'a kadar kablosuz şarj yapabiliyor arkadaşlar. Normalde hızlı şarjlar, yani kablosuz hızlı şarjlar on beş watt falandır. İşte ne bileyim amiral gemisi telefonları ele aldığımızda. Mesela bende Huawei Mate yirmi Pro var. O işte mesela on beş watt'a kadar veya işte Samsung Note yirmi kullanıyorsunuz diyelim. Onda da aynı şekilde. Genelde on beş watt'tır onun değeri. Yani on beş watt'ı desteklemiyor ama en azından on watt'a kadar destekli. Zaten on beş watt'lık olanlar bayağı bir pahalı piyasada. Çok daha az hatta model olarak da, yani seçenek olarak da on beş watt'ı destekleyen kablosuz şarj ürünleri biraz az model olarak. E, piyasada yani on watt'lık olanlarını daha sık buluyorsunuz. İşte bu da onlardan bir tanesi. Baseus marka olarak benim beğendiğim bir marka. Çin menşeli bir marka tahmin edeceğiniz üzere ama bana hep Mercedes'in meşhur modifiye markası olan Brabus'u hatırlatmıştır. Özellikle sembolü ve işte ismiyle beraber. Neyse, şimdi bu şarj ünitesiyle ilgili en büyük espri aslında kendine ait bir soğutma sistemi var. Bir fan var arkadaşlar. Yani şarj ettiğiniz ürünü aynı zamanda soğutuyor. Buna niye ihtiyaç duyuyorsunuz? Çünkü kablosuz şarj özelliği biraz cihazlarda ısınmaya sebebiyet verebilen bir özellik. Özellikle telefonlar için konuşacak olursak. Haliyle böyle bir fan sistemi yerleştirmişler. Zaten ismi de oradan geliyor. Whirlwind kasırga demek çünkü. Bu fan sistemi cihazın etrafındaki ızgaralar aracılığıyla dışarı hava üflüyor. Havayı da alttan çekiyor arkadaşlar. Alt kısmından çekiyor. Böyle ilginç bir özelliği var. İsterseniz şöyle bir kutudan çıkartıp birlikte görelim cihazı daha yakından. Yani kutunun üzerinde herhangi bir özellikle belirteceğim bir şey yer almıyor. Hani dikkat çeken işte beş watt, yedi buçuk watt ve on watt ibaresi var. Bu telefondan telefona değişiklik gösterir manasında. Mesela Apple'larda yedi buçuk watt'a kadar. Güzel bir kutusu var. Yani fiyatına göre kıyasladığımızda hani çok uygun fiyatlı bir ürün olduğu için birazcık hani kalitesiz, lalet daim bir kutu bekliyor insan ama gayet güzel bir kutusu var. Evet, şöyle bir şey çıktı içinden. Ürünün kendisi ve kablosu. Arkasında yazıyordu. bir metrelik kablosu var arkadaşlar. Şöyle siyah bir kablo. Tabii ki Type C.
Evet, U F O'ya benziyor. Bayağı bildiğiniz. Şöyle. Alt kısımdan ızgaralar var. Buradan havaları çekiyor. Böylece buradan da üflüyor. Şöyle etrafında ızgaraları var, görüyorsunuz. Burada kauçuk bir yüzey var. Bu yüzeye ürünü yerleştiriyorsunuz. Type-C şarj girişi mevcut şurada. Bilmiyorum gözüküyor mu? Şimdi arkadaşlar bu ürün sekiz milimetreye kadar şarj edebiliyorsunuz. Yani sekiz milimetre kadar yakınlaştırmanız yeterli. Yani şöyle şu miktarda yakınlaştırmanız yeterli. Tabii ki yani sürekli elinizde hava tutacak haliniz yok. Bunu sadece bir bilgi olarak paylaşıyorum. Kauçuk yüzey telefonlarınızın kaymasını olabildiğince engellemeye çalışsa da yüzeyin birazcık ufak olması, alanın ufak olması ve kenarlara doğru bir U F O gibi olduğu için kayabiliyor yine de telefonlar. Özellikle büyük telefonlar ve kılıf yoksa biliyorsunuz iyice kayganlaşıyorlar. Kayabiliyor. Yani çok da zaten öyle sağlam durmuyor gibi. Ee, biraz da yüksek. Yani ürünün kendisi de kalın olduğundan yani dengeli bir şekilde koymak bir miktar külfetli gibi geldi bana. Yani çok fazla deneme şansım olmadı. Ama yaptığım denemeler sonucunda e, şarj süresi manasında falan beklediğimden iyi bir performans veriyor. Ama bu üstüne koyma esnasında birazcık daha iyi olabilirmiş. Yani dediğim gibi hani böyle çabucak hani bırakırken bir de zaten tutturmanız gerekiyor. Yüzeyin dar olması, yani dar bir alan üzerinden şarjı gerçekleştiriyor olması yani inatla böyle düzgün bir şekilde koymanızı gerektiriyor. E bu da alışma süreci, yani tam kavrayamadan e, hızlı bir şekilde telefonunuzu üzerine koyamıyorsunuz. Koyamazsınız büyük ihtimalle yani. Buna alışmak lazım. Şimdi fan olayından bahsedeyim. Fanı biraz ses yapıyor arkadaşlar. Yani özellikle sessiz ki geceleri mesela şarja koymak istediğinizde biraz ses yaptığından rahatsız olabilirsiniz. Yani gerçekten rahatsız edebilir öyle bir ses. Ama güzel haber, bu fanı kapatabiliyorsunuz. Altında belli belirsiz bir tuş yer alıyor. Şöyle şurada fan sembolü var. Bu bir tuş aslında. Buna bastığınız zaman fanı kapatıyor. E böylece fan kapalı şekilde de kullanım yapabiliyorsunuz. Şarj edebiliyorsunuz. Zaten fan otomatik çalışıyor. Yani şarj ederken çalışıyor. Sürekli çalışmıyor. Fişe taktığınız anda fan çalışmaya başlamıyor.
E, onu da söylemiş olayım. Yani siz telefonu veya şarj edeceğiniz her neyse onu koyduğunuz andan itibaren şarjla eş zamanlı başlıyor bu fan. İsterseniz onu da kapatabiliyorsunuz dediğim gibi. Sadece şarj özelliği açık bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Bir diğer size bahsetmek istediğim anekdot da Qi şarj sertifikasına sahip olup olmaması. Çünkü bununla ilgili arkadaşlar herhangi bir bilgiye ulaşamadım internette. Yani satış yapılan platformlarda da işte Amazon'da olsun hiçbir şekilde Qi şarj standartlarını veya bu sertifikaya sahip olduğunu belirten hiçbir şey yer almıyor. Hatta kutusunun üzerinde dahi böyle bir ibare göremedim. Ama güzel haberi vereyim, destekliyor arkadaşlar. Yani Qi şarj standardıyla e, üretilmiş herhangi bir ürünü, yani bu aklınıza gelebilecek birçok şey hemen hemen bu ürün sayesinde şarj edilebiliyor. Ne bileyim mesela benim e, kulaklıklarım var. Kablosuz kulaklıklar, Bluetooth kulaklıklar, Huawei markası FreeBuds kulaklıklarım var. Onları şarj edebiliyorum. E, saatimi şarj edebiliyorum. E, Qi standardına sahip bir HyperX marka kablosuz kulaklığım var. Onu şarj edebiliyorum. Yani anlayacağınız bayağı bir e, ürün yelpazesi geniş. Bu cihazla şarj edebileceğiniz ürün anlamında söylüyorum. Haliyle aklına takılanlar varsa bu noktada içleri rahat olsun. Hatta gelin isterseniz şimdi bir şarj etme testi gerçekleştirelim. Bu sırada da size birkaç tane örnek ürün göstermiş olayım. Evet arkadaşlar, şimdi kendi telefonumun şarj aleti olan Huawei'in Süper Şarj destekli kırk wattlık şarj aletiyle e, şarj testimizi gerçekleştireceğiz. Tabii zaten hani çok önemli değil hangi şarj aletini kullandığınız. E, kutu içeriğinden çıkmadığı için tabii ki kendi telefonunuzun şarj aletini veya fazladan varsa elinizde onu kullanabilirsiniz. Yani on watt besleme yapabilecek güçte olması yani zannediyorum yeterli olacaktır mantıken. O yüzden çok fazla bu detaya takılmayın ama ben yine de göstermiş olayım. Şöyle kablosu da göstereyim tekrardan size. Gayet kaliteli bir kablosu var. Evet. Şurada küçük bir led göreceksiniz. Bu led birazdan şarj işlemi gerçekleşirken yanıyor olacak. Evet, telefonu şöyle doğru noktasını biliyorsanız eğer telefonunuzun üzerinize, üzerine koyduktan sonra gördüğünüz gibi direkt şarj etmeye başlıyor. Her telefonun kablosuz şarj noktası arkadaki yüzeyi aynı yerde olmayabilir. Daha aşağıda, daha yukarıda telefonunuzun şekline göre, modeline göre değişiklik gösterebilir. Tabii ki kablosuz şarj özelliği destekleyen bir telefonunuz olması en başta şart. Onu zaten bildikten sonra doğru şekilde yerleştirirseniz gayet kolay bir şekilde şarj işlemi gördüğünüz gibi başlıyor. Bunun haricinde işte şarj edebildiğiniz ürünler manasında dediğim gibi işte FreeBuds Pro mesela kablosuz şarj özelliği olan bir ürün. Eğer bunu da doğru şekilde yerleştirirseniz gördüğünüz gibi şarj işlemi başlıyor.
Şöyle şuradan da göstereyim. Buradaki led yeşil yanmaya başlıyor. Ve fan da aynı zamanda çalışmaya başlıyor. Tabii bunu şu an siz büyük ihtimalle duymayacaksınız. Ve son olarak dediğim gibi Q I şarj destekli bir kulaklığınız var diyelim. Kablosuz kulaklığınız var. Bu tarz ürünleri de yine şarj edebilirsiniz. Bu mouse falan da olabilir arkadaşlar. Maksat burada Q I standardını destekliyor olsun. Haliyle şöyle mesela, evet, şimdi şarj olmaya başladı. Evet. Şimdi şarj olma süresi tabii ki önemli. İsterseniz bunu canlı canlı yapalım. Telefonumu şarja koyayım. Birlikte işte ne kadar zamanda ne kadar şarj olmuş görelim. Yani çok üstün bir performans beklemeyin arkadaşlar öncelikle. Yani kısa süreli şarjlar kablosuz şarj teknolojisinde halen daha e, mümkün olmayan bir şey. E, daha çok geceleri ya da işte gün içerisinde yanınızda duran, işte iş yerinizde çalışırken bir yandan şarj olsun, e, elinizle hemen telefonu kaldırabilin. Hani çok fazla kablo karmaşası olmasın, uğraşmayın istiyorsanız bu tarz bir şey için daha çok bu tarz ürünleri ben tavsiye ediyorum. O yüzden çok bir beklentiniz olmasın. Ama biz gelin bir bakalım ne kadar sürede ne kadarlık bir şarj olacak. Telefonumun şarjı yüzde yetmiş beş arkadaşlar. Saat on altı otuz sekiz. İsterseniz bir yarım saat şarja koyalım telefonu ve bakalım yüzde kaçlık bir şarj dolum gerçekleşmiş olacak. Bu arada telefonun kaç dakikada şarj ettiğini burada yazıyor. Kaç dakikada şarj olacağını, ama ben o değerlerin doğru olmadığını gözlemledim. Bazen doğru olmuyor. bir saat elli iki dakika yazıyor şu an mesela. Ama muhtemelen bu kadar uzun sürmeyecektir. yüzde yetmiş dörtten yüzde yüze şarj olması. Benim yaptığım gözlemlemeye göre daha kısa sürüyor. Çok daha kısa sürüyor. Yani bu sayı biraz fazla. Ama isterseniz yarım saat sonra tekrar bir kontrol ettiğimizde net bir şekilde görelim bakalım ne kadar şarj olmuş. O zaman yarım saat sonra görüşmek üzere. Evet dostlar, şimdi şarj süremiz tamamlandı. Yarım saatin sonuna geldik. Bakalım, bu arada biraz ısınmış tabii. Ama o kadar da değil. Zaten kılıf da vardı. yüzde yetmiş dörtten yüzde seksen sekize geldi arkadaşlar. Şarj gördüğünüz gibi yüzde ondan biraz daha fazla. Dediğim gibi çok fazla performans beklentiniz olmasın arkadaşlar. Yani şarj süresi manasında çok büyük bir beklenti içerisine girmezseniz Baseus Whirlwind kablosuz şarj cihazı gayet işinizi görecek bir cihaz. Özellikle iş yerinizde çalışırken telefonla çok fazla işiniz oluyorsa, sürekli şarj kablosuyla uğraşmak istemiyorsanız, yine aynı şekilde ev içerisinde de geceleri uyurken e, mesela birazcık masayla aranızda mesafe varsa yatarken işte kablo biliyorsunuz yetişmez. Onunla uğraşması sıkıntıdır. Ya siz işte her seferinde şöyle bir doğrulup fişi takmanız gerekir mesela. Bu gibi durumlardan muzdaripseniz kolayca bunun üzerine telefonu bırakarak şarj edebileceğiniz için işte telefonla son kez gece yatmadan önce işinizi hallettikten sonra hızlı bir şekilde hemen bunun üzerine bırakıp şarj olmasını sağlayabilirsiniz. Ama Konumlandırma noktasında böyle çok elinizin ucuyla hemen şarj ettiği noktayı denk getiremeyebiliyorsunuz. Telefonunuzun o e, tam noktasını tespit edip onu iyi anlamış olmanız lazım. Artık o konuda ustalaşmış olmanız lazım ki şöyle elinizin ucuyla kolayca koyabilin. Hani o çünkü öyle ha dedim mi çalışmıyor. Ee, yani tam doğru noktayı tutturamayabiliyorsunuz. O da şarj aletinin biraz yüzeyi dediğim gibi ufak olmasından kaynaklanıyor. Bazı şarj aletleri, çünkü kablosuz şarj cihazları daha geniş yüzeyli. Burada bir fan faktöründen ötürü fanın olması o etrafında o yüzey alanını daraltmış. Şarj edilme alanını daraltmış. Böyle bir handikapı var bu cihazın. Aynı zamanda dediğim gibi çok fazla dengede duramayabiliyor telefonlar. Kullandığınız telefona göre de burada bir farklılık gösterebilir yani. Ama güzel cihaz. Yani işte kab- kablosuz kulaklıklarınız, Bluetooth kulaklıklarınız varsa benim gibi kablosuz şarj destekleyen çeşitli ürünleriniz varsa mouse falan da mesela şarj edebilirsiniz. Bazı mouse'larda var dediğim gibi. İşte HyperX'in Pulsefire Dart ürünü mesela kablosuz şarj destekliyor. Yani bu tarz ürünleri şarj etmek için satın alabilirsiniz. Bence fiyatına göre gayet tercih edilebilir bir ürün. Evet, ürünle ilgili sorularınız olursa da aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.